Edeceğim genç yaşımda.
Kızım yeter artık, çok yoruluyorsun.
Ne yapayım anne? Kaç dikişle abime yardım etmek zorundayım. Babam öldükten sonra zavallı, gece gündüz bizim için çırpınıyor. Biraz olsun yükünü hafifletebiliyorsam ne mutlu bana.
Allah Allah! Nerede kaldı bu kız?
Kim?
Kim olacak? Fatma!
Nerede olduğunu tahmin ediyorum.
Çok korkuyorum Mustafa. Abimle ablam seninle görüşmemi istemiyorlar.
Biliyorum. Benim kirli mazim korkutuyor onları. Haklılar. Ama inan bana senin temiz sevgin beni doğru yola itti.
Sana inanıyorum Mustafa. Ama onlar...
Belki de seni bir kahveci parçasına vermek istemiyorlar.
Hayır, böyle düşünüp üzülmeni istemiyorum.
Ama bir yolunu bulup kendimi onlara kabul ettireceğim.
Fatma!
Abla!
Gel buraya. Osman sana kaç kere söyledi. Neden inat ediyorsun? Ne laf anlamaz adamsın?
Bacım dinle beni.
Bana bak Mustafa, bela aramıyorsan bırak bu kızın peşini. Osman abim duyarsa neler olabileceğini bir düşün. Yürü.
Abla, seviyoruz birbirimizi. Niyeti ciddi Mustafa'nın.
Sevdiğin adama bak! Sabıkalı, neydiği belirsizin biri. Sana layık biri mi o?
Kızım o kendine bakamıyor, bir evi nasıl geçindirebilir?
Hadi beni abla yerine koymuyorsun. Peki ya abini niye dinlemiyorsun? Kaç defa söyledi sana bu adamla görüşmeyeceksin diye?
Abim onu sevmiyorsa bana ne? Ben seviyorum ama.
Fatma, ne biçim konuşuyorsun sen? Hiç büyüğüne saygın yok mu senin? Onu dinlemeyip elin itini mi dinleyeceksin?
Abla, Mustafa neden it oluyormuş?
Aa, çekil karşımdan, odana git. Bir daha da dışarı çıkmayacaksın. Onunla da görüşmeyeceksin, anlaşıldı mı?
Aman kızım, Osman duymasın, öldürür vallahi.
Merak etme anne, söyler miyim hiç?
Hoş geldin Osman. Malları teslim ettin mi?
Ettim ama bunu değil. Ayrıca buraya değil, polise gitmem gerekirdi. Ama yapamadım. Bunca yıllık bir alışverişimiz var, arkadaşlığımız var, o mani oldu. Beni böyle kirli işlere alet etmeye utanmıyor musun?
Sakin ol Osman.
Şimdiye kadar ekmeğimi alın teriyle kazandım. Bundan sonra da böyle olacak. Neyse, işi bırakıyorum. Kendinize başka bir adam bulun.
Osman, dur konuşalım.
Konuşacak bir şey kalmadı.
Hayrola abi?
Burası bize göre değil oğlum. İşi bıraktım. Yeni bir iş bulunca seni alırım.
Bizi ihbar etmesin.
Hayır, sanmam. Osman mert adamdır, böyle bir şey yapmaz.
Mallar yerine gitmedi, ne yapacağız?
Sonra hallederiz.
Abindir herhalde.
Oh, hoş geldin abi.
Hoş bulduk Zehra. Sağ ol. Nasılsın?
İyiyim.
Canım oğlum benim, hoş geldin yavrum.
Anam! Hoş bulduk anacığım.
Nasıl geçti yolculuğun?
İyi geçti anacığım ama sen gene hayır duanı eksik etme.
Gece gündüz dua ediyorum çocuklarım için oğlum.
Sağ ol anacığım. Fatma nerede? Fatma nerede dedim Zehra?
Odasında.
Neden? Burada sana yardım etmesi gerekirken ne işi var odasında?
Ben gönderdim abi.
Ne var? Ne oldu?
Yok bir şey.
Zehra, benden gizleme, doğru söyle. Gene o itle buluştu değil mi?
Evet, ama ben konuştum Mustafa ile.
Senin konuşmanla olmaz. Ben nasıl konuşacağımı biliyorum o itle. Mustafa! Ulan sana kaç defa söyledim kızdan uzak dur diye! Ne laf anlamazsın sen? Ama ben sana başka türlü anlatmasını da bilirim.
Osman abi, seninle yalnız konuşmamız lazım. Dinle beni.
Beni tehdit mi ediyorsun, it?
Beni yanlış anladın abi. Burada konuşulmaz, ayıp oluyor etrafa karşı.
Seninle istediğin yerde, istediğin biçimde konuşurum.
Dur Osman abi, Osman abi!
Osman, beni zorlama. Sana el kaldırmak istemiyorum. Ne olur dinle.
Ulan el kaldırırsan ne olur köpek! Söyle köpek!
Yapma Osman abi! Bırakın abi, ayıptır.
Ulan bir daha duyarsam çok daha kötü olur. Bunu unutma. Değil onunla konuşmak, sokaktan bile geçmek yasak sana.
Ben şimdi ona sorarım.
Sakin ol abi, sakin ol.
Kız ben sana kaç defa söyledim o itle konuşmayacaksın diye? Kaç defa ulan?
Yapma abi, ne olur vurma! Bundan sonra aklını başına toplar artık. Boşuna sinirlenme. Hadi canım. Sen de aşağıya in, daha fazla kızdırmayalım.
Bana nasıl yapar bunu? Abi dedik, hürmet ettik. Bana yapılır mı bu be? Yapılır mı?
Sağ ol.
Osman abi dedik, bağrımıza bastık. Sen kalk herkesin içinde tokatla. Ama ben bunu senin yanına komam Osman.
Ben camiye gidiyorum. Namazdan sonra gelirim.
Allah kabul etsin abi.
Ulan lafımızı bile dinlemeden vurmak olur mu be? Yapılır mı bu bana? Sevmek suç mu yani? Ama bilirim ben yapacağımı. Yanına komam bunu senin Osman!
Bunu yalnız bırakmayalım, bakarsın başına bir iş açar.
Haklısın, gel gidelim bir maraza çıkarmazsa mani olalım. Ben hesabı ödeyeyim.
Abi! Abi! Osman abi! Abi! Abi!
Onu sen öldürdün değil mi? Hadi konuş!
Hayır. Ben öldürmedim.
O gece meyhaneden çıkıp öldürmek için evine gitmişsin. İtiraf et!
Doğru. Evine gitmek istedim. Ama çok sarhoştum. Ayakta duracak halim yoktu. Bir ara yere düştüm. Sonra bir yere mi çarptım, yoksa başıma biri mi vurdu hatırlamıyorum. Ama onu ben öldürmedim. Yemin ederim ben öldürmedim.
Bir şey hatırlayamadığına göre öldürdüğünü de hatırlamıyor olabilirsin. Öyle değil mi?
Hayır. Bilmiyorum. Ben öldürmedim.
Başın sağ olsun bacım. Osman çok iyi bir insandı.
Sağ olun.
Osman abin biraz alacağı vardı. Onu göndereceğim. Daha başka bir isteğin varsa sakın sıkılma. Söyle bacım.
Sağ olun. Yok.
Yemin ederim ki bacım ben öldürmedim. İnan bana.
Dünyadaki bütün insanları buna inandırabilirsin. Ama beni asla. Onu senin öldürdüğünü çok iyi biliyorum. Belki hapiste 10-15 sene yatacaksın ama bu yeterli değil. Abimin kanına kan lazım. Senin ölmen gerek. Ancak o zaman onun ruhu rahat edebilir.
Beni öldürmeyi mi düşünüyorsun?
Ben öldüremem. Kadın olduğum için beceremem. Ama seni öldürecek birini mutlaka bulacağım. Gerekirse kadınlığımı kullanıp bulacağım. Şoför bey, boş musunuz?